Videonun bazı yerlerinde anlatmak istediğim, e, atladığım bir konu olduğunu fark ettim arkadaşlar. Bu konu zincir bölümü. Bunu ek olarak en son videonun kısmını ekleyeceğim. Çünkü editlerken bazı yerlerini tamamen kalıcı olarak sildiğim için bahsedememişim. Onun için tekrardan özür diliyorum. Sık iğne olarak gittikten sonra etrafını, şu köşeler üçlüydü. Tekrardan yani üç defa batıyorduk. Onu tekrardan söylüyorum. Onun haricinde ipimi koparmadan zincir çekip kordon yapma işlemi yapmıştım. Bunu tekrardan size söylemek istiyorum. Yani zincir çekiyorsunuz. Daha sonra da kaydırma işlemiyle kordon yapıyorsunuz. Daha önce şu e, suluk videosunda da, yani su taşıma çantasında da yaptığımız işlemin aynısını burada da yapıyoruz. Orada ipleri kesmiştik. Burada kesmiyoruz. Direkt kenarı yaptıktan sonra çıkıyoruz. Bunu unutmuştum. Bunu da ek olarak videonun sonuna ekleyeceğim. Anlayışın için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer ki kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaptığımız bu suluğun bir de çantasını yapacağız. Bunun için aynı ipimin devamını kullanıyorum. Bu ipimin devamını kullanacağım arkadaşlar. İki parçadan oluşacak örgümüz. Bunun için birinci parça için toplamda yirmi altı tane zincir çekiyorum. yirmi altı tane zincirden sonra iki zincirde dönme payı için çekiyorum. Toplamda yirmi sekiz tane zincirimiz olacak. Sayıyorum ben de iki, dört, altı, sekiz, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz. Toplamda yirmi sekiz tane zincir çektim. yirmi sekiz tane zincirden sonra herhangi bir dönme işlemi yapmıyorum. bir, iki, üçüncüye şu şekilde bakın alttan batıyorum. Bakın zincirin şu şekilde üstüne bakmıyorum. Bakın şu şekilde üstüne batmıyorum. Tam tersine altından batıyorum. Yani iki tane zincirin şöyle geliyoruz ve sık iğne olarak çekiyoruz. bir, iki zincir çekiyorum. Bir boşluk bırakıp ikincisine yine alt kısımdan şu şekilde batıp örgümü çekiyorum. Daha sonra tekrardan bir, iki zincir çekiyorum. Hemen bakın bir, ikinciye, birinciyi bırakıp ikinciye geçerek hemen oraya da batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar iki zincir çekiyoruz. Bir zincir boş bırakıp ikincisine atlıyoruz.
Bir, iki zincir, bir zincir atlayıp ikincisine batıp ipimizi çekerek sık iğne yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Bu sırayı tamamen bu şekilde bitireceğiz. Bakın ölçülerimin doğru olduğunu nereden anlıyoruz? Bir yandan size de onu göstereyim. Bakın sonda bir zincir ve ikinci zinciri görüyorsunuz. Ne yapıyorduk? Aynısını yapıyoruz. İki zincir çektikten sonra bir zincir bırakıp ikinci zincire batarak sık iğnemizi oluşturuyoruz. Bir üst sıraya üç zincirle çıkıyoruz. bir, iki, üç zincirle bir üst sıraya çıktım. Ve hemen burada örgümü döndürüyorum. İlk boşluğuma, yani ilk şuraya hemen sık iğnemi yapıyorum. iki zincir, hemen bir sonraki sıraya, yani filede yaptığımız olayı yapıyoruz. bir, iki zincir, hemen şu boşluğa, zaten boşluklar sabit arkadaşlar, gördüğünüz gibi boşluğun içinden geçerek batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. bir, iki zincir, boşluğumu gördüm, hemen içinden geçerek çekiyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Sıra sonuna kadar da bunu böyle devam ettiriyoruz. Son fileme battım. bir, iki zincir çekiyorum son filemde. Bakın bu sonuncuyu hemen şu dönme yerinin yaptığım zincirin tepesine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum, dönüyorum ve yine aynı şekilde bütün boşluklara batıyorum. Burada tek dikkat etmemiz nokta sonda, mesela şu son fileye burada iki zincir çekip şuraya batıyoruz. Yani şu boşluğa batmıyoruz. Zaten bu boşluğumuz bizim son boşluğumuz. Yani dönme yerimize batmıyoruz. Tam şu tepeye batıyoruz. Toplamda bu şekilde, yani kenarlarınız da dümdüz olması gerekiyor. Şurada bir ikinci parçasını hazır yapmıştım. Size bunu da göstermek istiyorum. Bakın bu benim birinci parçamdı. Bunun gibi bir parça daha yapacağız ve geçeceğiz. Toplamda bakın hiçbir yamukluk yok. Gördüğünüz gibi şu taraflarda dümdüz bir şekilde iniyoruz. Sizin de böyle olması gerekiyor. Bu sonları gördüğünüz gibi bakın son halkanın içine battıktan sonra gördüğünüz gibi hemen iki zincir yapıp tepesine sık iğne yapmışım. Aynı şekilde burada da bakın hepsi aynıdır. Bunu ben kendi telefonum ve cüzdanım sığacak şekilde yaptım. Sizler de istediğiniz gibi boyutlarını da ayarlayabilirsiniz. Toplamda yirmi dört sıra çıkıyorum. Bakın toplamda yirmi dört sıra çıkıyorum. Siz de toplamda yirmi dört sıra çıkarak gelin. Hep birlikte etrafını yapalım.
İki parçayı da bitirdim. Gördüğünüz gibi yirmi dört sıra, yirmi dört sıra yaptım. Hemen diğer ipimi koparmıyorum. Bakın şurada zaten gördüğünüz gibi. Bunu koparmıyorum. Hemen hemen bir sonraki örgümü bakıyorum. Güzel taraflarından, aslında her iki tarafı da aynı. Şöyle bunu da içinden yürütecek şekilde hemen şu zincir boşluklarından girip çekiyorum. Sık iğne yöntemiyle birleştireceğiz. Önce bir zincirimi çektim. Yani şu ipim arkadaydı, ön aldım, çektim. Hemen yanındaki, şöyle gösteriyorum. Bakın bir boşluk var. Şu, şu. Şuradaki boşluğa batarak hemen bir de arkasındakini de alıyorum. Şu arkasındaki boşluğa da batıyorum. Şu şekilde çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Arkasındakiyle birlikte örüyorum. Buraya da bir sık iğne daha batıyorum. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Buraya da bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sık iğneler yapmaya devam ediyorum. İpimi arada yürütüyorum. Hatta e, şuradan kesebilirim de. Çok da fazla yürütüp de çıkmasın. Şuradan kestim. Hemen eşit olacak şekilde, mutlaka bu eşitlik çok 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 önemli. Örgümüzün kaymaması için çok önemli. Siz nasıl istiyorsanız, çok böyle arada boşluk istemiyorsanız sık iğnelerinizi daha sık da tutabilirsiniz. Ben birazcık daha rahat tutuyorum. Hemen şu şekilde sık iğne yapıyoruz. Hemen bir tane şuradaki zincir boşluğundan batmak istiyorum. İkisini bir çekiyorum. Bakın bu şekilde. İsterseniz bir sıra daha gidebilirsiniz. İsterseniz böyle tek gidebilirsiniz. Ben böyle tek gideceğim. Tek bırakacağım. Hemen yanındakine geçiyorum.
Buraya da bir sık iğne. Bir sonrakine geçiyorum. Sık iğne. Bir sonrakine geçiyorum. Sık iğne. Bir sonrakine geçiyorum. Bir sık iğne daha. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonuna geldim. Hemen yaptım sıra sonundan. Bakın burada dönme yeri olacağı için aynı yere ikinciyi batıyorum. Hemen bir tane daha batıyorum. Üç tanesi bize daha yeterli gelecektir. Üçüncüyü de yapmış oldum. Daha sonra hemen yanındaki, burada artık zincirler konuşuyor. Bakın zincir, gördüğünüz zincirlerin hemen içinden geçerek şöyle tam geçmesini istiyorum. Bu şekilde burada tam zincirlerin arasından geçiyorum. Bunda da aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Ucunu, yani diğer ucunu da birleştirdim. İpimi içinde yürüttüm ve sakladım. Şimdi geldik düğme yapımına. Düğme birlikte nasıl yapabiliriz? Sık iğne yap, e, pardon, yani nasıl, nasıl sihirli halka yapmasını bilmeyen, ay bir an unuttum. <laughs> Bilmeyen arkadaşlara zincirle gösteriyorum. bir, iki, üç tane zincir çekin. Hatta dört tane çekin. Hemen son sıraya batın. Daha sonra bir zincir çekin. Bakın şu ipi de içinden yürüteceğim. Tam ortasına, halkanın içine toplamda beş tane sık iğne yapıyorum. beş tane sık iğne yapıyorum. üç. Şunu şuradan keselim. Ucunu fazla uzun bıraktığım için. dört ve bu da beş. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen birincisinin tepesine batıyorum. Çıkıyorum. Şu şekilde örgümü elimle dışa doğru çeviriyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Hemen örgümün, yani şu kısmı dışarıya verecek şekilde çeviriyorum. Hemen şu şöyle gösteriyorum. Orta deliği görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şuradan tığımı geçiriyorum. Sık iğnelerin tepesine sık iğne yapıyorum. Tam ortadan geçirip toplamda beş tane daha yapıyoruz. Ve sıkı sıkıya yapıyoruz. Şöyle sıkı sıkıya yapıyoruz.
Uzun olacak şekilde iplerimizi uzun tutup üç, dört ve bir tane daha yapıyorum, beş. Hemen yine örgümü bakın şöyle topluyorum. Görüyorsunuz, topluyorum. Hemen ilk yaptığım yerin tepesini batıp çekip iyicene şu şekilde ellerimle yaparak gördüğünüz gibi düğme şeklini verdim. Hemen şurayla da birleştiriyorum. Onun nedenini de göstereceğim. Tam düğme yuvarlak olmasını istediğim için yaptım. Bir zincir çekiyorum. Uzunlamasını ipimi bırakıyorum. Bayağı uzun bırakıyorum. Çünkü dikeceğim. İpimi gördüğünüz gibi uzun bıraktım. Çektim. Hemen çantamın tam şurasını istiyorum. Şurasına, hatta şu iç kısmından istiyoruz. Şöyle şuradan iç kısmından dediğim şu çantamı şöyle bir çevireyim ilk olarak. Hemen tam ortalayayım da bir saniye bakıyorum. Şu ilmeklerden de iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, bir, altı oldu. Tam yedi ile sekiz arasında arkadaşlar. altı, yani yedinci her iki taraftan yedincinin arasında kalıyor. Buraya geçiremedim tığımı. Tığımı geçirip buradan da çıkarıyorum. İğne iplikle de dikebilirsiniz. Ben şöyle gördüğünüz gibi tığımla bir dikiş tekniği yapıyorum. Yani aralardan geçirip hemen şuradan da şöyle yukarı doğru kaydırıp şurada bir düğümleyeceğim. Şurada bir düğümleme işlemi gerçekleştiriyorum. Zaten iç kısımda olacağı için çok da göze batmayacak. Örgümü iyice düğümledim. Kalan ipimi birazcık içeriden yürütüp yok edeceğim. Bir diğer örgümü alıyorum. Yani ipimi alıyorum.
Aynı şekilde şunu sonra hallederiz. İçinden yürüteceğim için. Yine aynı şekilde aynı hizada olacak şekilde şu arka tam düğmenin ilmeğinden şuraya batarak şöyle bir zincir çekeceğiz. Yani bir, iki, üç, dört, beş. Bakıyorum geliyor mu? beş geldi. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arasından geçip ulaşıyorum diye bakıyorum. Evet. Benim için bir iki tane daha yapıyorum. Hemen yanındaki yere, yani şuraya sabitliyorum. İyicene sık iğneyle sabitleyip bir iki zincir çekip örgümü kesiyorum. Bakın şöyle bir yer yaptık. Hemen şuradaki iplerimizi aradan yürütelim. Sonradan keselim. Şöyle bu kadar yürütmek yeterli. Hemen şu içtekini de hallettim. Şu iç kısmındakini de aradan yürütüyorum. Hemen şuraya da bir ipimi kestim ve çantamız hazır. Bakın çantamız hazır. Şu şekilde de kapattım. Buyurun. Mutlu günlerde kullanın. Kanalıma ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Herkese bol örgülü, neşeli günler diliyorum.